Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Ay güvenlik sistemi.
Bu proje düşündüğümüzden daha uzun sürecek gibi görünüyor.
Olsun. Ay güvenlik sistemi sayesinde dünyayı ve dostlarımızı uzay virüslerinden koruyabileceğiz.
Baksana şu şapalatlara. Ne kadar da çoklar.
Silgi şapalatıyla karşılaşmak istemezdim. İstediği her şeyi bir silgi gibi silerek yok ediyor. Ah, hiç halim kalmadı.
Bence artık dünyaya gidelim. Dünya yemekleri yer ve bir güzel dinleniriz.
Karnım yıldız gibi titreşiyor Mini. Hadi hemen gidelim.
Seni tatlı kedicik seni. Azıcık daha beklemelisin. Boya kurusun. Yumak. Seni de çok seviyorum. Canım yumağım benim.
Ben kedilere mama koyayım. Acıkmışlardır.
Mini ile Mani geldi.
Yemek zamanı.
Hoş geldiniz. Annemler de bizi yemeğe bekliyordu. Hadi hep beraber yemeğe gidelim.
Bu ay güvenlik sistemi çok güzel olacak değil mi Mini? Şapalatlar bir daha dünyaya gelemeyecek.
Gelseler bile önceden haberimiz olacak ve onları engelleyebileceğiz.
Bu yemekler harika olmuş. Özellikle köfte.
<laughs> Afiyet olsun çocuklar. Köfteleri ben yaptım.
Ellerinize sağlık.
Kedi evlerini bitirdikten sonra final maçı için antrenman yapmam gerekiyor. Şu maçı bir atlatayım, ben de gelip size yardım edeceğim.
Merak etme Neşe. Biz Mani ile her şeyi hallediyoruz. Sen büyük finale ve buradaki işlerine odaklan. İyi yolculuklar.
Ha? Yumak? Neredesin? Mutlu, Yumağı gördün mü?
Yok abla, görmedim. Tüm gün yanımızdaydı. Buralardadır.
Ah, Neşe arıyor.
Mini, Mani, Yumağı bulamıyorum. Hiçbir yerde yok.
Acaba şapalatlar mı geldi? Etrafta hiç şapalat var mı bir kontrol edelim.
Yumağın tasmasında onun nerede olduğunu gösteren bir cihaz vardı. Madalyonunla sen de yumağı arayabilirsin Neşe.
Hemen bakıyorum.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Yok, yumak dünyada değil. Bu kesinlikle şapalatların işi olmalı.
Neşe, yumağı bulduk.
Hah, neredeymiş?
Ayda.
Yakınlarda bir silgi şapalatıyla ağaç şapalatı var.
Hah, silgi şapalatı mı? Ben hemen yanınıza geliyorum.
Aa, tasmadan çok güçlü sinyaller alıyorum.
Burada olmalı.
Hah, silgi şapalatı da orada.
Yumağı silmeden önce onu kurtarmalıyız.
Yumak!
Yumak!
Çabuk yumağı geri verin.
Işınları bile siliyor.
En yüksek seviye. Pembe ışın gücü.
Ha? Kaç Mini, kaç!
Acaba ablam yumağı bulabilecek mi? Yumak, sen burada mıydın? Yumak, ablam da her yerde seni aradık ama bulamadık. Ablam seni bulmak için Ay'a gitti. Ablama yumağın burada olduğunu söylemem lazım. Ama nasıl? Baba!
Yumağı ne oldu? Buldunuz mu onu? Ah!
Neşe, bu şekilde ay yolculuğu yapman doğru değil.
Uzay aracıyla gelmelisin. Bu çok yorucu olur.
Kaybedecek zamanım yoktu. Yumak nerede?
Silgi şapalatı onu sildi.
Yumak. Hayır.
Silgi şapalatı onu sildi. Ama merak etme, onu geri getirebiliriz.
Neredeler şimdi?
Şapalatlar gezegenine gidiyorlar.
Hemen peşlerinden gidelim.
Mini ile Mani'nin aydaki cihazına mesaj yollamayı başarabilirsek onları haberdar edebiliriz. Aydaki sinyali yakaladım. Evet, şimdi mesajımızı yollayabiliriz.
Yumağımı ne yaptınız? Bana onu geri verin.
Durun bakalım.
Bize yumağı geri verin. Buradan sessizce gidelim. Pembe ışın gücü.
Pembe ışın gücü.
Kalkan enerjisi.
Silgi şapalatı orada.
Şimdi yakalayacağım seni. Işın gücü.
Ay, kendisini biraz kızdırdık galiba.
Yumağı geri verin.
Aydaki uydumuza mesaj gelmiş.
Çocuklar, mesajımı aldıysanız hemen eve dönün. Yumak burada. Tasmasını kaybetmiş. Sanırım siz de onun peşinden gittiniz.
<laughs> Bir yanlış anlaşılma oldu.
Bence kaçalım.
3 deyince. 1, 2, 3.
Kaçın! Yumak! <laughs> Silgi şapalatı seni sildi sandık. Neyse ki buradaymışsın.
Umarım şapalatlarla bir sıkıntı yaşamamışsınızdır.
Ay, onları biraz kızdırdık.
Ay güvenlik sistemini bir an önce bitirmeliyiz.
Yumağa kavuştuk ya. Artık her şey hallolur.
Evet, çok mutlu oldum. Canım yumağım benim.